Arkadaşlar bugün on Ağustos iki bin yirmi bir Salı. Ramazan ayından sonra en faziletli oruç. Allah Teala'nın aynı ay, Allah Teala'nın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçturmuş. Hadis-i Şerif. Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçilmesi iki bin on dört. Vay be. Erkek Recai, kız Vilda. Yemek, yayla çorbası, patates oturtma, salata. Ben böyle takvim arkası oku, e, yazıları okumaya bayılıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, ezanımız da okunuyor. Çok şükür elhamdülillah. Saat beşi beş geçiyor. Bugünkü rotamız Akyazı arkadaşlar. Akyazı'ya gidiyoruz. Gelin hep beraber gezelim, görelim. Şu penceresi açık olan yer bizim kaldığımız yer arkadaşlar. Buradan da böyle böyle blok blok.
والله بس ذكية تاعت اسمه كل شيء على ذكية طلقني ماني قالت hundert Euro yani Sauce.
Anne top ayağına geldi. <laughs> Vur bakalım. Futbolculuğunu göster. Eyvah çocuğum. Vay be, ne atıştı ya. Eski futbolculardan kim kaldı? Arkadaşlar şu anki kokuyu duysanız var ya, of çok güzel kokuyor şu anda. Oh. Acayip güzel bir koku var arkadaşlar. Oh. Bugün e, jacuzzi keyfimden kendimi alamadım. Bu yüzden bu saate kaldık. E, kahvaltımızı da bir, bir buçuk gibi kahvaltıdaydık. Geç kahvaltı oldu. Biliyorsunuz geç yatılıyor, geç kalkılıyor falan derken bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu tip yerlere geldiğinizde. Oh, o kadar güzel bir hava var ki arkadaşlar, tam yürümelik, gezmelik. Nem yok çok şükür. Burası da böyle oyun parkı. Görüyorsunuz arkadaşlar, işte evler bu şekilde konumlandırılmış. Dört katlı, dört katlı. Çok güzel. Ailenizle, sevdiklerinizle gelebileceğiniz çok güzel bir tatil köyü. Kuzuluk, İhlas, Kaplıca evleri arkadaşlar. Dümdüz mü gidiyorum?
Gel oğlum.
Evet, şimdi e, Akyazı'ya gidiyoruz. Akyazı'ya gitmek için de minibüse bineceğiz. Araçla gelmediğimiz için.
Hmm, bakın. Kedinin uyuşuna bak. Bakın burası özel mülk herhalde. Bayağı bir kapatmışlar. Balkonu falan. Kedinin uyuşuna bak yavrum. Pis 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 pis. Ne yapıyorsun sen öyle? Uyuşa bak. Oh! Rahat yeri bulmuş. Baksana özel mülk herhalde. İyice kapatmışlar. Ah. Arkadaşlar dünya böyle hayvanlarla, doğayla, canlılarla güzel.
Buradan atma oğlum, dur bak ablalar geliyor.
Kurumuş yaprak görürsen beni hatırla demişti. Nedense yaprak gördüğüm zaman içimden bu şarkıyı söylemek geliyor. Oy. Böyle. Sanki yağmur yağacak gibi. Bulutlar kararmış. Kendimi çekeyim mi? Hiho. <laughs> Arabanın aynasından kendimi çekiyorum. Hiho. Yukarıdan görenler diyecek bu ne yapıyor? <laughs> Ay ay. Evet, giriş kapısına doğru ilerliyoruz. Ay, top oynayasım geldi fena halde. Top oynamayı çok seviyorum. Voleybol olsun, basketbol olsun. Hatta futbolu bile <laughs> oynamayı seviyorum arkadaşlar.
Basketbol, futbol, voleybol, beyzbol. Böyle güvenliği var. Ee, çocuklar ne güzel oturmuş oraya. Burası resepsiyon. Çiçeklerin içinde çiçekler. Çiçeklerin içinde çiçekler arkadaşlar. Evet, dışarı çıktık. Sanırım şuradan kalkıyor minibüsler ama minibüs durağı. Ama minibüs yok. Orada da bir durak var. Yanlış hatırlamıyorsam diğer duraktan kalkıyor. Hava güzel esiyor. Oh! Ben burayı biraz e, Karadeniz'e benzetiyorum arkadaşlar. Batı Karadeniz. O yüzden e, biraz daha fazla seviyorum. Elektrikli moped. Ne güzel yapmışlar. Vay be. Kenarlardan da kapanıyor. Buradan mı? Evet, buradan dediler. Karşıya geçmemi söylediler. Sağımıza ve solumuza bakıyoruz. Araba geliyor. Bekliyoruz. Ve geçiyoruz. Bakar mısınız manzaranın güzelliğine? Benim memleketimde de böyle işte manzaralar. Tabii orada deniz de var. Böyle dağların eteklerinde evler. Bayılıyorum. Bayılıyorum bu görüntüye. Mest oluyorum adeta. Hadi bakalım, şimdi minibüsü bekliyoruz. İnşallah hemen gelir. Aa, geliyor herhalde. İyi ya, çok beklemedik.
Yer var mı? Var. Bomboş. Ay bismillah. Ah. İyi arkadaşlar, çok beklemedik. Hemen geldi. Evet arkadaşlar, beş dakika bekledikten sonra hareket etti minibüs.
Nereye kayboldu? E, araba bekliyor. Gitmedi bizim arabayı. Her arabayı bekleyen kişi.
Evet, Kuzuluk'un girişinde hemen bu cami var arkadaşlar. İhlas Camii. Güzelliğe bakar mısınız? Evet. Hep böyle gelirken de yine kırmızı ışıklara denk geldik biliyor musun? Bak şu Mudurnu Ankara yoluymuş burası. Evet, Kuzuluk'a bu şekilde buradan giriliyor işte arkadaşlar. Şuradan Tabiat Parkı'na gidiliyor arkadaşlar. Çok güzel orası da. Güzel kocaman bir parkı var. Izgara falan yapılıyor orada.
Aynen var. Hayır. Şey ama ben hazır bekleyen.
Bakın ne güzel müstakil evler.
Şu taraflarda alabalık tesisleri var. Buranın zaten alabalık tesisleri çok meşhur.
Hemen geliyorum arabadayım. Sen dediğinde arabaya yetişiyorum.
Ne güzel evler, değil mi?
Doktor Enver Ören Ortaokulu. Camisi de var. Mezgin sizlerin sayesinde geçiyor. Ne yapmış?
Ama maket. <laughs> Gerçek gibi duruyor. Oo, camiye bak. Fatih Camii, Kuzuluk Fatih Camii.
Ya bunun içinde de işte bizim P T D var biliyorsunuz. Başka bir şey yok.
Geldik mi burası?
Hmm. Yanına gönderebilir. Başka yok.
Evet arkadaşlar, Akyazı'ya geldik. Akyazı'nın girişindeyiz şu an. İlk önce bir yemek yiyelim dedik. Hancıoğlu lahmacun pide salonu. Akyazı'ya geldiğinizde güzel bir lahmacun yemek istiyorsanız tavsiye ederim. Daha önce buraya oturmuştuk.
Hı hı.
Menü var mıydı acaba? He, alabilir miyiz? Şöyle oturalım.
Şu elim şey yapıyor.
Ben şuna bakayım da elimi yıkayacağım. O zaman lahmacun yeme işte ki ben yine lahmacun istiyorum.
Lahmacun çok güzel, pidesi çok güzel.
Değil mi? Sen ne yiyeceksin?
Hepsi mükemmel. Alena gelsene.
Ben iki tane lahmacun yerim.
Dezenfektan içinde yok ha.
Kolonya var.
Kolonya varmış.
Kolonya ver.
Soğuk kolonya var.
Oo daha güzelmiş.
Sen ne yiyeceksin anne?
Pide.
He.
Ben de pide alayım.
Teşekkür ederim. Ay çok güzelmiş gerçekten.
Teşekkür ederim.
İstesem.
Hadi bir dakika. Sağ olun. Kolonyamızı da dökündük. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi söyledik. Ay.
Benim çantam olabilir. Benim çantam gözüm olabilir.
İlk önce bir karnımızı doyuralım dedik. Sonra gezelim dedik. Sonra sizlerle beraber gezeceğiz inşallah.
Kola var değil mi?
Arkadaşlar az önce e, kola söyledik içmek için.
Değişik bir ekmek.
Ee, çocuk diyor ki siyah kola mı? Yani onlar öyle söylüyor ya, siyah kola, sarı fanta, sarı kola mı diyorlar. Ay ne komik ya. Siyah, siyah kola, sarı kola.
Bak şu ekmek değişik. Yiyeyim bak.
Sarı Fanta.
Sarı fanta demiyor işte.
Öyle dedim, evet dedi. Sarı Fanta diyorsun, evet dedi. Kafayı salladı.
Ama fanta demiyor işte.
Ee,
Kola, kolaya kola dese ona sarı kola diyorlar.
Sarı diyor.
Buna siyah kola diyorlar.
Ya aynen öyle diyor.
Evet önden. Ne kadar da önden gelen şey.
şu ekmeği değişik.
Yemek olaya girme bence.
Önden gelen şey ne diyorlar? Evet arkadaşlar, önden bir aperatif geldi. Ekmekleri değişik geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Sizinkiler geldi, benimkiler gelmedi hala. Buraya. Teşekkürler. Sağ olun.
Ne kadar çok sinek var.
Evet arkadaşlar, öyleyse bize afiyet olsun. Tam istediğim gibi yapmışlar. Çıtır çıtır.
Hmm.
Ben böyle seviyorum.
Hayatta gelseydi yeseydi, hayatta gelseydi yeseydi.
Bakabilir miyim sizinkilere nasıl olmuş?
Yapabilirsin.
Neyle seninki?
Karışık.
Bu karışık. Hmm. Bu kıymalı mı?
Kıymalı.
Evet arkadaşlar, kardeşiminkinden, anneminkinden otlamıyorum. Hmm.
on beş saniye ile